Şimdi biraz daha iyi misin?
İyiyim. İyi geldi.
Güzel manzara zaten her zaman iyi gelir. İnsanlar boşuna deniz gören ev istemiyorlar. Herkesin hayatı zor. Herkesin canı sıkkın. Mesela sabah uyanınca veya işten gelince güzel bir şeye bakmak ister insan. Ben deniz gören bir evim olsun istemem. Çünkü benim eve geldiğimde bakabileceğim daha güzel bir manzaram var. Sen varsın. Bana en güzel denizden bile daha çok huzur verirsin.
E sonra?
Nasıl sonra?
Yani tamam anladım, deniz manzaralı bir evin olsun istemiyorsun. Ama nasıl bir ev? Ya da nasıl bir gelecek? Yani burada mısın? Türkiye'de mi? Yoksa yurt dışında mı?
Neden ki? Ne oldu?
Ne bileyim, merak ettim işte öyle. Güzel güzel anlatıyordun. Nasıl hayal ediyorsun geleceğini? Devam etsene.
Peki. İyi dinle o zaman. Bundan on yıl sonrasını düşün. Çalışmıyorum artık. İşi bırakmışım. Erken emeklilik. Biriktirebildiğim kadar biriktirmişim.
Oh, kebap. Ee?
Bir kasabaya yerleşmişim. Mimarlıkla ilgili jübilemi de gerçekleştirmişim. Kendime masalsı bir ev yapmışım. Bahçede küçük bir masa var. Yemekleri orada yiyorum. Bir tane de köpeğim var. Adı Uyuz.
Senin gibi mi?
Hı hı, benim gibi.
Ya bir şey diyeceğim. Niye hep birinci tekil şahıslı cümleler kuruyorsun? Yok masam var, soframı şuraya kurarım, köpeğim var. Köpeğim bile var, ben yokum. Niye yokum?
Birazcık sabırlı olacak mısın?
Olacağım.
Hava güzel olduğunda dışarıya mükellef masa kuruyorum. Sonra tüm huzurumu, tüm mutluluğumu ailemle paylaşıyorum. Sen geliyorsun önce. On yıl geçmiş ama. Sen hala o kadar güzelsin ki, o kadar masumsun ki. Hala ilk günkü gibi aşkla bakıyorum sana. Sonra oğlumuz ve kızımız geliyor. Sofraya oturuyoruz. Gerçek huzur, mutluluk. Dünyanın en güzel manzarası, bir aile tablosu. Sen varsın, ben varım, çocuklarımız var. Bir tane de köpeğimiz. Bir evimiz var. Masada sıcak yemeğimiz. Hayatta başka neye ihtiyaç var ki?
Seni çok seviyorum. Çok.
Ben de seni çok seviyorum. Sevgilim.
Sevgilim.
Gelecekle ilgili hayallerimiz çok farklı değildir umarım.
Yok, farklı değil. Değil tabii ki.
Bunu duyduğuma sevindim. Ee, sen bana bir şey anlatıyordun. Yani öyle söylemiştin moda evinde.
Yok ya, önemli bir şey değildi o. Hep işle ilgili aynı şeyler, sıkıcı.
Peki.
Ne İtalya'sı Öykü ya? Ya çocuğumuzun doğumunu kaçıramazsın.
Aa, hamile misin gerçekten?
Hı?
Ay yok ya, hamile falan değil ya.
Ya Sibel saçmalama ya. Sen bakma ona Öykü.
Evrene böyle mesaj yolluyormuş. Ondan sonra onun böyle bir geri dönüşümü mü oluyormuş? Öyle hamile gibi hissediyor kendisini yani.
Ay niye canım olacağım hamile kalacağım Allah Allah bir tuhafsınız ya. Üf.
Ne oluyor ya?
Yeni yöntemiymiş. Öyle hamileyim deyince hamile kaldığını sanıyordu arkadaş.
Sanmıyorum canım. Eminim o parmaklarını indir alırım vallahi İlker ha.
Alamazsın, vermem parmaklarımı.
Peki siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yani ne yapmam lazım?
Ay niye bize soruyorsun ki, anlamadım ben şimdi. Sen git yeni kankana sor. Kuaför de beraber gittiniz zaten.
Ya Burcu aşk olsun. Tamam Monika götürdü dedim ya. Hem ben sensiz kuaföre gider miyim ayrıca?
Yalnız Monika'nın parmaklarının değdiği de belli oluyor. Helal olsun be kadına vallahi.
Aynen bak, ben de bir erkek gözüyle söylüyorum. Bu sefer çok güzel olmuşsun. Tarzsın.
Ya arkadaşlar bu arada Şeyma konusunu uzatmayalım artık. Tamam abi işte kız benim için yüzüğünü satmış. Daha ne yapsın?
Parayla kötülükler temizlenseydi dünya tertemiz bir yer olurdu. İmza babam. Nasıl laf?
Ya tamam şimdi şöyle bir şey var. Biz de Şeyma'ya kızdık ettik falan ama yani güzel jest yapmış şimdi. Sezar'ın hakkı Sezar'a.
Sen de mi Brüt? Ay gerçi şaşırmamalıyım ya. Sen Şeyma'yı affetmeye dünden razısın zaten değil mi?
Ya yok canım ya o kadar da değildir. Değişmiştir artık ya bence tabii.
İlker sen ne düşünüyorsun?
Ben yeni bir pizza modeli üzerine çalışıyorum da acaba onu menüye koysam mı koymasam mı onu düşünüyorum.
Arkadaşlar konudan sapıyoruz sanki değil mi? Hayır ben burada çok zor durumdayım ve sizin fikrinize ihtiyacım var. Yani sizce ne yapmalıyım? Gitmeli miyim? Gitmemeli miyim? Yani gitmesem daha iyi gibi Ayaz var sonuçta. Ama gidersem de güzel olur belki. Gitmemeliyim sanki. Ya bilmiyorum.
Aa, tamam Öykü. Git Ayaz'la konuş canım. Söyle Ayaz'a bir dinle çocuğu bakalım ne diyecek değil mi ha?
Aynen. Yani böyle böyle bir şey var. Sen ne düşünüyorsun diye bir sor bence de.
Burcu?
Sen ne yapman gerektiğini biliyorsun zaten.
Tripçi. Öperim seni ya. Emre bu hep böyle mi? Tripcan.
Ay yok canım hiç öyle şey olur mu ya?
Evet ya, tamam. O zaman karar verilmiştir. Ayaz'a söylenecek.
O zaman karar verilmiştir.
Suşili pizza olmaz.
Ne, ne alaka şimdi ya?
Ya
Ya hey İlker hey.
Bunu da böyle seveceğiz ya.
Pizzanın içine sushi koyacaktım da yani o artık olmaz, vazgeçtim yani ondan.
Yapacak bir şey yok neyse. Olmaz İlker.
o
Şu kadına yaz, şu
Olmaz.
sen, sen
kadına yaz.
Nasıl karışma?
karışma, karışma sen.
Olmaz canım sushi.
Benim işim burayı, bendeki bu dükkanı.
Ayaz'cığım, canım, ben bir teklif aldım.
Ne teklifi bebeğim?
Bu mu Burcu? Yani gerçekten taklit yeteneği sıfırmış ya. Kızım Ayaz böyle mi?
Üf, tamam tamam, yolla repliği bir daha deneyelim o zaman.
Kızım zaten stresliyim ya. Aşkım.
Canım.
Bir tanem.
Sevgilim, söyle annem.
Annem.
Ağzımdan öyle çıktı, boş ver sen devam et.
Tamam. Şimdi canım ben Monika Hanım'dan bir teklif aldım. O beni giderken İtalya'ya götürmek istiyormuş. Orada bir sene boyunca hem okuyacağım hem de Monika Hanım'ın yanında çalışacağım. Ama dünyanın en iyi üniversitesi. Ne dersin?
Hayatta başarılar dilerim, ne diyeyim? Yoluma bakarım ben de, ne yapayım? Bir sene ayrı kalınır mı ya?
Ya aslında senin için de fena olmaz. Bir sene İtalya, oh mis gibi yani.
Öyle mi İlker Öküzü, öyle mi ha? Ben burada senin çocuğuna hamileyim. Senin aklın fikrin gezmede tozmada.
Tamam hamilesin ya, he he he.
Nasıl ya? Şimdi Ayaz bana hayatta başarılar mı dileyecek? El mi sallayacak bana? Bay bay mı diyecek?
E yani uzun mesafe zordur. Burcu bir seneliğine falan öyle bir yere gitse... Tamam Burcu yani öyle bir bakıyorsun ki hakikaten insan ne diyeceğini bilemiyor yani. Tamam ben sustum, ben yokum ya.
Ya uzak mesafe ilişkisi yürütemez miyiz? Yürütürüz bence.
Ya şimdi Öykücüğüm, e, İzmir'e arabayla gidip gelmiyor ki İtalya yani. Bence zor.
Yanıma taşınır belki.
Oldu başka. Çocuğun işi gücü var burada. E, İtalya'da ne yapacak? Modacı mı olacak o da?
Ya ne kadar tatlısınız, ne kadar güzel moral veriyorsunuz siz ya.
Dostacı söyler yavrum.
Bir dost daha acı söylesin mi? Darılmaca gücenmece yok ama. Bir zamanlar benim görebildiğim kadarıyla senin için bir tek Ayaz vardı. Ama şimdi bakıyorum da resmen <laughs> işkolik plaza kadınlarına benzemişsin. Yok Monica, yok İtalya.
Nasıl olsa Ayaz'ı tavladım. Ayaz cepte diye düşünüyorsun. Salmışsın kendini yani. Ama ben ilişkilerde genelde erkeklerin saldığını düşünürdüm. Sizde durum tam tersi olmuş.
Ya saçmalama İlker lütfen. Yani ne salması? Yok yok öyle bir şey. Sana öyle geliyor.
Bak benden sana erkek tavsiyesi. Böyle gidersen bu çocuğu kaçırırsın, onu söyleyeyim.
Emre!
Ya tamam Burcu, sen de düt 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 trafik polisi gibi ama ya.
Kaçar mı ki Ayaz benden? Yok canım, kaçmaz yani. Nereye kaçacak? Niye kaçsın ki? Ayaz, Ayaz sever beni bir kere. Çok sever. Aa, bırakıp bırakıp gitmez o beni ya. Biz iyiyiz. Mutluyuz. Monika Hanım arıyor. Efendim Monika Hanım?
Hemen mağazaya gel. Çok büyük bir sorun var. Çabuk ol, acil.
Tamam. Tamam ben hemen geliyorum. Eyvah!
Ne oldu?
Bilmiyorum, kesin çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu, ne dedi ki?
Bir şey demedi tabii. Keşke deseydi. Deseydi benim için daha rahat ederdi ama çabuk gel dedi. Ne yapacağım ben ya? Kesin ben yine kötü bir şey yaptım.
Heh. Öykü yine kendi panik butonuna bastı arkadaşlar. Cümleten geçmiş olsun.
Ayaz.
İşte önce teknikten bahsederiz. Sonra yaptığımız değişiklikleri gösteririz. Ondan sonra da zaten...
Efendim canım.
Ayaz, ben İlker'in kafesindeyim. Beni hemen buradan alman lazım.
Ne oldu, iyi misin?
Ya iyiyim ben. Zaten Burcular falan da burada. Bir şey yok da sen çok acil buraya gelsen iyi olur.
E, tamam da şey vardı şimdi ya.
Ya Ayaz lütfen.
Ya tamam, geliyorum. Bekle beni orada.
Tamam bekliyorum.
Öykü ya. Şu panik halini bir türlü atlatamadın gitti. E çocuğa da yazık, bir şey oldu sancak.
Bir şey oldu çünkü Burcu. Kesin bir şey oldu. Sadece biz tam olarak ne olduğunu bilmiyoruz. Gidince öğreneceğiz.
Ayaz, problem ne?
Yok yok. Ya bizimkiler yanındaymış zaten. İlker'in mekanındaymış. Ya sana ihtiyacım var dedi. Bilmiyorum. Sen kal, toplantıya gir.
Ee, Ortak, emin misin?
Evet evet. Ne konuşmuştuk dün? Sen yokken ben varım, ben yokken sen varsın.
Tamam da yani sen hiç yoksun ki.
Haklısın. Ya kusura bakma. Alttan al ne olur.
Tamam ortak, yani bak problem değil, ben hallederim de. Yani önemli bir toplantı bu Ayaz. Hem de bak çok önemli. Hani unutma senin de bir hayatın var. Madem bizimkiler yanında Öykü'nün, belki o kadar önemli bir şey değildir yani. Belki tek başına halledebilir. Sonuçta kocaman kız.
Yok yok. Gitmem lazım ya. Beni yanında istedi. Bunu riske atmayayım. Hem bak belki yetişirim ha. Ararım seni. Tamam.
Peki tamam. Haber ver o zaman.
Sağ ol ortak.
Merhabalar, hoş geldiniz. Merhaba. Merhabalar efendim. Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun. Ee, tekrar hoş geldiniz. Öncelikle sizlere içecek olarak ne ikram edebiliriz?
Mete Bey çok incesiniz, çok teşekkür ederiz. Biz şimdilik bir şey almayalım. Zaten toplantının da o kadar uzun süreceğini zannetmiyorum. Ve bir şey söylemek isterim ki bu projeyle ilgili yapacağımız sizinle son toplantımız olacak.
Tabii Sami Bey, şimdi şöyle bir durum var sanki. Biz e, şartnamede taahhüt ettiğimiz şeyleri yerine getirmemiş gibi gözüküyoruz. Ancak...
Açık olalım Mete Bey. Biz projeyle yeterince ilgilenmediğinizi düşünüyoruz. Bir stadyumdan bahsediyoruz. Bunun ne kadar ciddi bir konu olduğunu farkında mısınız?
Tabii Sami Bey, tabii ki farkındayım yani. Aynen size katılıyorum zaten.
Bizim yerimizde herhangi biri olsa sizden çok rahatlıkla tazminat talep edebilirdi.
Haklısınız. Şimdi ben e, sabah ortağım Ayaz Bey'le de konuştum.
Sahi Ayaz Bey nerede? Böylesine önemi yüksek kritik bir toplantıda Ayaz Bey neden yok?
Seni çağırmıştım Öykü, ikinizi değil. Siz her yere hep böyle beraber mi gidersiniz?
Ya siz öyle telefonda sorun falan deyince tabii ben biraz şey oldum. O yüzden de Ayaz'ı çağırdım. Kötü bir şey mi yaptım yoksa yine? Ya kovuldum mu? Ama, ama ben biliyorsunuz daha kendimi gösteremedim bile. Potansiyel var.
Öykü bir izin ver de anlayalım ne olduğunu.
Yerler.
Ha, ay siz böyle hani çok tatlısınız. Sizi yerler mi demek istiyorsunuz? Ha, yerler. Ya Monika Hanım hiç gerek yoktu. Biz zaten dün Şeyma ile Baldakyalı yaptık temizliği.
Su tesisatı patladı.
Su tesisatı patladı. Sorun bu muydu?
Akşama burada kutlama yemeği yapacağız hep beraber biliyorsun. O yüzden burayı yaptır. Benim işim var, moda evine gideceğim.
Tamam tamam ben hallederim buraları, bulurum birini.
Arkadaşın anlamaz mı tesisattan? Her işe koşturuyor, bari buraya da bir el atsın artık ha.
Ya bunun için miydi yani Öykü?
Ya bilmiyordum aşkım, gerçekten bilmiyordum. Ciddi bir şey deyince...
İyi de insan telefonda bir sorar değil mi? Ben buraya boşuna mı geldim?
Haklısın, vallahi çok haklısın aşkım. Ama işte ne bileyim ben birden panik oldum. Olmamam gerekiyor ama biliyorum. Sakin biri olacağım artık.
Neyse tamam. Bak bugün senin için önemli bir gün. Madem akşam yemeğin de var ama bak sonra hatırlat kızayım olur mu? Yazdım ben bunu deftere.
Ya sen bir tanesin bir tane.
Hiç boşuna yılışma, kızgınlığım hala geçmedi.
Tamam. O zaman kızgınlığın geçene kadar ben bir Burcuları arayayım. Merak etmesinler değil mi?
İyi.
Ee, Sami Bey lütfen, ben ortağım Ayaz Bey'le de konuştum. Kendisi yetişiyor yolda zaten.
Sizin bu işe ne kadar ciddiyetle yaklaştığınız ortada. Bundan sonra biz de size aynı ciddiyetle yaklaşacağız.
Sami Bey...
Ortaklarımızla konuşup süreç hakkında size geri dönüş yapacağız bu akşam. Gidelim arkadaşlar.
Hah Mete, e, durumlar nedir?
Hiç sorma ortak. Seni bulamayınca sinirlenip gittiler.
Yapma ya. Of.
Vallahi tatsız oldu. Yani gidişatı akşama haber vereceklermiş.
Ya ortak, özür dilerim. Ama bak söz veriyorum telafi edeceğim.
Neyse boş ver ya. Sen ne yaptın? Öykü nasıl?
İyi iyi o da, merak etme.
Tamam. Ee, ben biraz daha ofisteyim. Bir işleri toparlayayım, bir iki telefon açayım. Sonra konuşuruz, tamam mı?
Tamam, ben arayacağım seni. Haber vereceğim.
Tamam, hadi bay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.